Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize iyi sabahlar diliyorum. Evet, konumuz bugün ortodonti. Hepimizi ilgilendiriyor. Herkes ekran başına diyorum. Ortodonti uzmanı Profesör Doktor Tancan Uysal şu anda yayın konuğum. Konumuz ortodonti. Hocam hoş geldiniz.
Evet.
İyi sabahlar olsun.
Hoş bulduk Ebru Hanım. İyi sabahlar olsun sizlere de.
Evet, özledik sizi. Sizinle program yapmak keyifli oluyor.
Yani çok teşekkür ederim. Çok keyifli. Kesinlikle katılıyorum ben de sizlere.
Gerçekten öyle. İzmir'den geldiniz.
Evet.
Havada kıskandık.
Hava güzel. Evet. Hayır, her zaman kıskanılacak güzel bir havamız var bizim İzmir'de.
<laughs>
Ne mutluyuz. üç yüz gün güneş var yani.
Değil mi? Güneş var, evet.
Psikolojimiz güzel. Her zaman enerjimiz güzel bu sebeple.
Gerçekten öyle. Çok etkiliyor güneş.
<laughs> Çok etkiliyor kesinlikle.
Etkiliyor. Belli.
Dünyada en çok depresyon nerede var? Finlandiya'da ya da işte kuzey ülkelerinde var. Çünkü güneş görmüyorlar. Biz hep güneş içindeyiz. O yüzden hep mutluyuz yani.
Evet.
Hep de öyle kalalım.
Gerçi bu yaz güneşten sıkıldık artık. Çok fena fazla oldu ama olsun, yine de çok haklısınız.
Evet, biraz fazla oldu. Aynen, aynen, aynen. Doğru.
Peki dişlerin kapanışının bozukluğu ne gibi problemlere yol açıyor hocam?
Tabii ki yani normal şartlarda büyüme gelişim normal seyrinde olduğu zaman her şey güzel ama bir takım bazı büyüme gelişim sırasında bozukluklar olduğu zaman çene yüz sisteminde etkileniyor, dişlerimizin de gelişimi etkileniyor. Normal şartlarda sağlıklı beslenmeyle, sağlıklı bir gebelik süreci sonucunda çok güzel yüz, çene yüz ve sistemi gelişiyor.
Hı hı.
Fakat e, bir takım farklı faktörler olabilir. Ya da işte çapraz kalıtım olabilir. Anne babadan farklı farklı genlerin gelmesiyle beraber. Dünyanın neresine giderseniz gidin en büyük görülen problemlerden birisi çenelerin, işte dişlerin çapraşık olması.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar gülümsemeyi de etkiliyorlar, konuşmayı da etkiliyorlar, rahatlıkla güzel yemek yiyip içmeyi de etkiliyorlar. Ee, ve en başta tabii estetiği etkiliyorlar. Güzel gülmek harika, çok önemli bir şey.
Her şeyi. Değil mi?
Onun için artık ya öyle o kadar çok hasta geliyor ki biz gülmeyi bilmiyoruz doktor bey.
Gülerken sürekli böyle yapmak mesela.
Hiç gülmemişim ki bu yaşıma kadar diyor. Hadi gülelim beraber diyorum. Bir fotoğraf çekiyoruz çünkü hastanın başlangıç gülümsemesi. Ben gülmeyi bilmiyorum diyor hastalarımız. Hep kapatarak gülmüşler.
Hep kapatır.
Hastalarım sosyal medyada görüyorum. Eski fotoğraflarına bakıyorum. Hep kapatarak konuşuyorlar, gülüyorlar.
Evet.
Dolayısıyla artık günümüzde değişen işte teknoloji, üç boyutlu görüntüleme yöntemleri bize de adapte oldu. Bizler bu dişleri eskisi gibi öyle braketler, teller, hastamızın hijyenini olumsuz etkileyecek bir takım sıkıntılı aparellerle çözmüyoruz. Çok daha efektif, çok daha kolay, çok daha hijyenik, konuşmayı etkilemeyen, işte rahatlıkla takıp çıkarılabilen şeffaf plaklarla hastalarımızın kendini rahat hissettiği, daha az ağrılar duyduğu şeffaf plaklarla o vaat ettiğimiz güzel gülümsemeleri çok kısa sürede ulaştırabiliyoruz.
Kendini rahat hissetti. Hı hı.
Onun için bize yenilikler geldi. Ortodonti alanında çok büyük devrimler var. Ama bu şeffaf plaklar da bunların başında geliyorlar.
Evet, şeffaf plaklar e, gündeme çok konuşuluyor.
Çok konuşuluyor. Aynen.
Gündeme oldukça oturdu.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, büyük yenilik ve tabii Burada, e, teknolojiden de çok yararlanarak şeffaf plakları uyguladığınızda çok olumlu, çok yüz güldürücü sonuçlar.
Tabii. Yani siz hatırlar mısınız bilmiyorum ama eskiden ölçülerimizi biz macun kıvamında böyle hastamızın ağzına macun yerleştirirdik.
Hatırlıyorum tabii tabii. Kocaman.
Mideler bulanırdı. Ondan sonra böyle net ölçüler alamazdık. Defalarca aynı ölçüyü almak zorunda kalırdık.
Doğru.
Belki yarım saat, bir saat hastamıza boğuştuğumuz, onları zorladığımız ölçüler alıyorduk. Şimdi üç D üç boyutlu tarayıcılarımız var. Kendi kliniğimde dört tane birden o tarayıcıdan var. Düşünün yani.
Müthiş.
iki dakikada ağzından tarama yapıyoruz. Hata yok. Tamamen üç boyutlu sıfır hata ile beraber üç boyutlu iki dakikada mide, mide bulanmıyor.
Sıfır hata. Ha, hata yapma şansı yok. Üç boyutlu.
Ve teknisyen anında gönderiyorsun. üç dakika sonra Amerika'daki teknisyenimin masasında şeffaf plakları hazırlamak üzerine çalışmaya başlıyorlar. on beş dakikada bana tedavi planlaması geliyor.
Ne diyorsunuz?
Korkunç bir şey yani, böyle bir şey. on beş dakikada ben hastama, hasta daha klinikteyken, aşağıda filmleri çekilirken ben planlamasını hazırlıyorum ve diyorum ki bakın tedavimiz böyle, tedavimiz böyle bitecek. Böyle bir gülümseme size vereceğiz. Hastalarımızdan videolar alıyoruz, gülümseme videoları, konuşma videoları. Dişlerini sıralandıktan sonra, şeffaf plaklar düzeldikten sonra nasıl gülecekler, nasıl konuşacaklar onları gösterebiliyoruz.
<laughs> Çok güzel.
Gülümsemelerini değerlendiriyoruz. Muhteşem şeyler ya. Bu insanların bir şeye inanması için görmesi çok önemli.
Evet.
Onun aklında bir problem var. Bu içerideki diş biraz problemli. O düzelecek mi acaba? Ama siz o bitişi gösterdiğiniz zaman size güveni çok daha fazla artıyor. Ve daha çok o tedaviyi yaptırmak ve bir an önce bu tedaviden faydalanmak istiyor. Onun için bu nimetleri biz de maksimum kullanıyoruz.
Hı hı.
Dijital dönüşümü, transformasyonu kliniğimizde baştan sona çok güzel bir şekilde yaptık. Dolayısıyla hastalarımız memnun. Bizler yaptığımız işlerin kalitesi çok arttı. Çok güzel işler yapıyoruz. Öngörülebilir tedaviler yapıyoruz.
Hatasız.
Hatası minimum hatayla diyelim gene.
Minimum hatayla.
Sonuçta insan giriyor faktör bakımından.
Ya tabii ki ama mesela ölçü konusunda o kadar güzel anlattınız ki biraz önce.
Ama tabii, tabii, tabii. İki dakika. İki dakika.
İki dakika.
Midem bulanmıyor. Üç boyutlu her şeyi en, en iyi şekilde görebiliyoruz.
Üç boyutlu hata şansı da yok yani.
Yok. Doğru söylüyorsunuz.
Evet, o anlamda söyledim.
Doğru söylüyorsunuz.
Hani bence çok önemli bir şey.
Bir de radyasyon yok. Zararlı hiçbir şey yok. Canını acıtacak bir şey yok.
Yok. Hı hı.
O yüzden e, biz bu teknolojiyi seviyoruz ve kullanıyoruz.
Peki şeffaf plaklara gelince, e, Tancan Hoca, yani, e, sadece mesela hafif vakalarda mı kullanıyorsunuz yoksa daha böyle yoğun, e, çarpışıklarda da kullanabiliyor musunuz?
Hı. Eskiden, eskiden öyle bir ön yargı vardı. Şeffaf plaklar sadece basit vakaları tedavi edermiş diye düşünüyordu. Ebru Hanım, şu anda tedavi edemeyeceğimiz şeffaf plaklarla ben hiçbir vakanın olmadığını düşünüyorum. Her türlü zorluktaki vakalarım.
Ne güzel.
Sosyal medya hesaplarından belli dönemlerde vakalarımın başlangıç ve bitişlerini paylaşıyorum ama göreceksiniz. O vaka nereden nereye o şekilde gelmiş, hiç sıkıntı yaşamadan, belki eskiden Sapasağlam dişleri çekerek çok fazla tedaviler yapıyorduk ortodontide. Şu anda çok daha az diş çekerek dişleri sıralayıp kemiğin içinde ideal yerlerine getirmeye sağlıyoruz. Ya da eskiden ameliyatlar, çene cerrahisi ameliyatları yapıyoruz biz. Bu ameliyatlarda mutlaka tel takılması gerekiyor diye düşünülüyordu.
Hı hı.
Hayır, biz şeffaf plaklarla alt çeneyi en güzel şekilde, üst çeneyi en güzel şekilde sıralıyoruz. Cerrahi desteği, büyüme gelişim bitmiş hastalarımızda cerrahi desteğiyle beraber yine o çenelerin uygun pozisyona oturmasını sağlıyoruz. Onun için her zorluktaki vaka hiç önemi yok. Ama ne fark eder? Plak sayısı fark eder. on plakla, on dört plakla da güzel bir gülümseme katabiliyoruz. yetmiş seksen plakla da dişlerimizi düzeltebiliyoruz. Dolayısıyla süre artıyor. Ee, evet.
Süre artıyor. Kişinin vaka, yani vakanın durumuna göre, problemine göre.
Vakanın problemine göre. Problemi ne kadar şiddetliyse o kadar uzun sürüyor tabii ki.
Hı hı.
Bazen hastalarımız dişleri çok güzel sıralanıyor ama çenelerinin arasında böyle mesafe var. Bunun düzelmesi bu çapraşık dişin düzelmesinden daha zor. Dişleri tek tek geriye taşıyoruz, arka kapanışlarımızı düzeltiyoruz, ondan sonra ön dişlerini sıralıyoruz. Dolayısıyla o belki küçük problem görüyor, uzun bir e, tedavi sürüyor. Ama bazen de hastalarım bu çapraşıklık hocam ne kadar zaman sürüyor? Belki altı ay diyorum yani. altı ayda sizi ben güzel bir gülümsemeye kavuşturacağım. O zaman çok daha mutlu oluyor tabii ki insanlar.
Hı hı. Hocam tedavi bitiminde sonra e, şeffaf plak diyelim, düşünelim.
Hı hı.
Tedaviyi yaptınız, çok güzel sonucu aldınız.
Evet, evet.
İşte pekiştirme tedavisi oluyor biliyorum. O da bir yandan devam ediyor.
Yapıyoruz, aynen.
O arada beyazlatma uyguluyor musunuz?
Bizim zaten tavsiyemiz Ebru Hanım, hastalar daha geldikleri gibi önce şu dişlerimizi beyazlatsak da tedavi yapsak tavsiye etmiyoruz. Neden? Dişleriniz yamuk. Düşünsenize beyazladığı zaman karşı tarafın algısını çok daha fazla cezbediyor. Oradaki problem çok daha fazla dikkat çekiyor, daha kötü çirkin görünüyor.
Doğru.
O yüzden bizim tavsiyemiz şu, dişleri sıralayalım. En ideal pozisyonlara gelsinler. Ondan sonra işte farklı farklı beyazlatma yöntemleri var. İşte ofis beyazlatmaları ya da evde beyazlatma yöntemleri var. Onlarla dişlerinizin rengini kaç ton yani bembeyaz olacak şekilde açabiliyoruz. Onun çünkü bir seans yerine iki seans.
O da çok ilerledi değil mi?
Tabii tabii çok daha yöntemler ilerledi. Eskiden malzemeler biraz daha toksikti, zararlıydı. Artık o malzemeler çok daha değişti. Konsantrasyonları azaldı, etkinlikleri daha arttı. Dolayısıyla harika bir gülümsemeyi beyazlatma da dahil olarak ilerleyebiliyoruz. Peki yetmedi. Çünkü estetik öyle bir şey ki sonu yok bunun.
Yok.
Hep bir ötesini istiyor hastalarımız. Dişleri kırık. Belki dişlerin arasında çürükler vardı. Dişlerin formunu sevmiyor. Benim yüzüme uyumlu değil diyor bu dişlerim böyle. Çirkin görünüyor, uzun uzun diyor ya da işte geniş geniş diyor. Onların üzerine bir kompozit lamina dediğimiz o gülümsemeyi tamamlayacağımız yeni işlemler yapabiliyoruz. Dişe hiç zarar vermiyoruz, dişi kesmiyoruz. Çapraşıkken dişe bir şey yapmaya kalkarsanız o dişi kesmek, küçültmek, kaplama yapmak, zirkonyum yapmak gerekiyor. Ama dişleri sıraladıktan sonra sadece incecik böyle bir tabaka kompozit materyal dediğimiz estetik materyallerle beraber harika gülümsemeler sağlayabiliyoruz. Ya da dişleriniz çapraşıktı. Bu dişleri sıraladık.
Hı hı.
Burada karanlık üçgenler kaldı. Diş eti tam orayı doldurmadı.
E, güldüğünüz zaman harika gülüyorsunuz ama orada siyah siyah üçgenler görünüyor. Hemen oraları kompozit lamine dediğimiz işlemlerle harika bir gülümsemeyi tekrar sağlayabiliyoruz. Hep bir ötesi bir ötesi var. Estetik on birimse biz dişleri sıralamayla altı birime getiriyoruz. İşte beyazlatmayla sekiz birim, işte kompozit lamine ya da porselen laminalarla on numara estetik, o Hollywood Smile dediğimiz tüm kriterleri sağlayacak şekilde gülümsemeyi hazırlayabiliyoruz.
Yani her şekilde güldürürüm diyorsunuz. <laughs>
Güldürürüz yani aynen. Benim hastalarım var böyle. Güldüren, bizim güldüren doktorumuz işte yıllardır, bir de başka şey söyleyeyim size.
Evet. Evet, ne güzel.
Yıllardır dişlerimi sıkıyordum. Ee, sabahlara kadar uyumuyordum. Horluyordum. Ortodont deyince tek dişleri düzeltmek diye düşünmeyelim. Bir bütün.
Her derde deva hocam.
Her derde. <laughs> Aynen öyle birazcık böyle.
Hocam çok teşekkür ederim. O kadar güzel anlattınız ki ağzınıza sağlık, her zaman bekleriz.
Ay, teşekkür ederim. Sağ olun Ebru Hanımcığım. Çok teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz.
Hanımlar beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hemen geri geliyorum.